Merhaba sevgili dostlar. Bugün size motosikletim olan Suzuki Burgman 2004 model ama 2006'da trafiğe çıkmış olan motosikletimden bahsedeceğim. Almak isteyenler için artıları, eksileri, eksi bulamıyorum da artılarından bahsedeceğim size. Şimdi bir, şurada da çok güzel harika bir lastiği var. Bak lastiklerin daha tüyleri üstünde. Müthiş bir lastiği var. Anlas marka. Harika bir lastiği var. Çok daha taze yeni bir lastik. Evet, jant olayını görüyorsunuz. Tertemiz. Şu iç kısmı herhangi bir deformasyon falan yok. Gayet güzel, sağlıklı bir ön tarafı var. Ondan sonra şimdi lambalarına gelince iki adet ampulünü değiştirdik. Çok güzel far ayarlarını da yaptık. İkisi de çok güzel nokta atışı bir ışık veriyor. Ondan sonra sinyalleri falan, sağ sol sinyal sorunsuz kusursuz bir şekilde çalışıyor. Buraya da böyle hafiften ince bir far filmi çektik ki hem daha güzel bir görseli var hem de çünkü bunların orijinalinde 1-2 sene sonra renkleri hafiften soluyor. O solmayı da engellesin diye öyle bir şey yaptık. Çok da güzel oldu, yakıştı. Şimdi ön paneline gelince, ön panel şöyle bir ön panelimiz var. Şuradan hemen bir kontağı şöyle çeviriyoruz. Evet, şimdiki motosikletimizin kilometresi şurada gözüküyor. Kesinlikle orijinal bir kilometreye sahip. Evet, hararet göstergesi, yakıt göstergesi sorunsuz çalışıyor. Şurada çok güzel bir özellik var. Yağ diyelim ki 2000 veya 2500 kilometre ayarlıyorsunuz. Kilometresi dolunca yağ ışığı yanıyor ve size yağı değiştirmenizi gerektiğini söylüyor. Burada motosikletin motoruyla ilgili sensörler var. İşte size ne yapmanız gerektiğini söylüyor anormal bir durum olduğunda. Ondan sonra şurada elcik ısıtması var. Şöyle bunu ortada tabii ki çalışmıyor. Şöyle bir altta da çevirdiğinizde ikinci bir şey var. Hemen kontağımızı kapatalım. İki kademeli bir ne var? Elcik ısıtma var. Dörtlülerimiz var. Şurada dörtlülerimiz var. Burada da kendimiz elimiz kontağa yetişmiyorsa o anlık buradan stop ettiriyoruz. Ondan sonra çok geniş bir şöyle bir bagajımız var. Hemen şurada. Burada akü var. Burada bir tane ne diyorlar ona? Arabaya takıp şarj ediyoruz ya.
Neyse ismini söyleyemedim. Çakmaklık buraya takıyorsun telefonunu ve vesaire işlerini, şarj işini buradan hallediyorsun. Şarjını buraya takarsın. Telefonu oraya koyarsın. Oradan şarj olur. Ben daha önce yaptım. Uzak bir yere gittim. Aynı şarjı buraya taktım. Şeyi de oraya taktım. 12 voltluk bir tane adaptör alınıyor. Telefonumu da oraya koydum. Güzelce şarj oldu. Hiç sıkıntı yaşamadım yolda. Ondan sonra buraya gelince şurada bir tane ne var? Şöyle güzel bir amortisörlü selemiz var. Şurada ışık var altında. Yani şöyle burada akşamları içini görebilmek için bir adet çok güzel bir lambamız var. Altı halıdır. Şöyle halıyı buradan kaldırma, temizleme, çıkartma işlemi için güzel de yapılıyor, oluyor. Burada da işte ruhsattır veya anahtarlık falan, işte ne bileyim tornavida vesaire gibi şeyleri buraya koyabiliriz. Koyuluyor. Ben koyuyorum. Yani bunun altında hava filtresi var. Hava filtresi ve motora en yakın iletişim yeri orası. Oradan motorumuzun organlarına doğru iniyoruz. Ondan sonra motorumuzun şöyle kaporta kısmına gelelim. Arkadan görünüşü böyle. Ondan sonra şurası da yan taraf. Bu da bizim arka tekerimiz. Gayet güzel. İkisi birlikte alındı. Çok harika bir lastik. Yani bu lastik için çok güzel bir konforu var. Bu lastikler yola gittiğinde sanki bir motosiklet değil de bir otomobil üzerinde gibi gidiyorsun. Evet. Şu da şey bu. Bu amortisörü ayarlıyor. Yani iki kişi bindiğinizde motor fazla çöktüğünde ne yapıyorsunuz? Buradan ayarlıyorsunuz. Motor biraz daha yükseliyor. Bu da ona yarıyor. İki adet işte ayaklığımız var. Bu ayaklık full çalışıyor. Şöyle açtığında yani bunu şöyle indirdiğinde motor çalışıyor olsa bile stop ediyor. O güvenlik amaçlı böyle bir özellik koymuşlar. Şurada benzin <laughs> koyma yerimiz var. Bakın. Hop bir tık açıldı. Hemen şunu basıyoruz. Kapanıyor bakın. Harika bir şey. Çünkü ben yağladım, temizledim. Ondan sonra öyle fıstık gibi oldu. Evet. Şu altları görüyorsunuz. Çizik falan hiçbir şey yok. Evet, yan tarafımız da böyle. Burgman'ımız yazıyor. 400'ümüz de yazıyor. Orijinalinde yazdığı gibi. Şimdi başka ne var? Başka ne var?
Evet, şimdi şu ceplere gelecek olursak bakın harika ceplerimiz var. Buraya istediğini koy. Şöyle ağzını çevir. Tık, kapat. Ondan sonra buraya geldik. Parmağınla dokun. Tık, açılıyor. Şu bu tarafa doğru çeviriyoruz. Yukarı doğru kesinlikle çevirmiyoruz. Kırarız yoksa. Ondan sonra şunun altında şunu çıkarıyorsunuz. Bunun altında su ilave etme ya da suyunu, radyatör suyunu buradan ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. O yüzden şuradan bir vidası var. Söküyoruz ve bu geriye doğru çıkıyor. Radyatör suyunu oradan kontrol ediyoruz. Bu da immuzeri midir artık neyse, buranın ağzını kapatıyor ki herhangi bir yabancı hırsızın girememesi için öyle bir özelliği var. O da kullanılabilir. Çok harika ve faydalı bir özellik dedikten sonra evet, sıcaktan dolayı biraz şu egzozun üstündeki şeyler hafiften kabarmış. O dediğim gibi değiştirilebilir veya yenisi tekrar yapıştırılabilir. O şimdilik öyle duruyor. Evet, bagajımız dediğimiz gibi şöyle kapatıyoruz. Kapattık. Koltuğumuz şöyle, motosikletimiz bir bütün oldu. <clears throat> Bir de çalıştırayım. Koltuk kılıfında herhangi bir deformasyon yok. Gayet her tarafı kalınca bir şey yaptırdım. Kalınca bir kılıf yaptırdım. Kolay kolay yırtılabilecek bir şey değil. Şimdi bir de bunu bir minnacık çalıştıralım. Kontağımızı şöyle bismillah diyerek çevirdik. Çevirdik. Evet, her şey yerinde çalışıyor. Şimdi el freni hafiften çekiyoruz. Frene basıyoruz ve marşa bastık. Tak diye çalıştı. <coughs> Evet. Şimdi evet. Makinede en ufak bir dengesizlik yok. Her şeyi 10 numara 5 yıldız bir şekilde çalışıyor. Ne diyoruz? Kendisine böyle bir motosiklet alacak olan kişiye şimdiden hayırlı olsun diyoruz sevgili dostlar. Dostlarım, şimdi şöyle bir ön lambasına bakalım. Bakın şimdi dörtlerini açtım. Şurada da gördüğünüz gibi her şey gayet olduğu gibi çalışıyor.
Dörtlüleri yanıyor. Ön farı da gördüğünüz gibi çok sorunsuz bir şekilde çok harika bir ışığı var. Hemen şöyle arkaya geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaki dörtlüler de yanıyor. Park lambaları da yanıyor. Şimdi birisi frene basması lazım. Şöyle yapıyorum ben. Hoppa. Şunu şöyle koydum. Şimdi gidip frene basıyorum. Evet. Frene de basınca gördüğünüz gibi sıkıntısız harika bir makine. Evet değerli dostlar, bu da Suzuki Burgman'ımızın kullanma kitapçığı. Yani hangi özelliği ne işe yarar onunla ilgili, işte kilometredeki, işte ekran panelindeki bunların hepsi ne işe yarar, şu bunlar ne işe yarar. Onun için böyle çok güzel açıklamalı yazılmış bir yağı nasıl değişiyor, içine bak iki tane kask alabildiğine dair işareti var. Şu yanında iki tane bir şey var. Onlar yani çok detaylıca güzelce bir kitapçığı var. Alacak olan vatandaşımız bu kitapçıya da sahip olacak.